Üzerine parmesanımı da döküyorum. Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızdayım. Yine rengarenk bir setup'ım var. Hazırlıklarım var, sebzelerim, etlerim. Ne mi yapacağız? Hemen sizi daha fazla meraklandırmadan neler yapacağımızı anlatmaya başlıyorum. Evet, önümde neler var? Şu sağ köşede böyle rengarenk kış sebzeleri. Önümde mis gibi pespembe kıvırcık, Trakya kıvırcık kuzusunun incikleri var. Burada pirinçlerim ve dağ mantarlarım, baharatlarım çeşnilendirmek için ne mi yapacağız? Tabii ki de fırında kış sebzeleriyle beraber fırında kuzu incik yapacağım. Kuzu inciğimiz fırında pişerken biz de burada dağ mantarlı risottoyu hazırlayacağız. Ve en sonunda muhteşem rengarenk bir tabakla bunun sunumunu yapacağım. Şimdi malzemelerimi hızlıca size sayıp bu kolay yemeği hep birlikte nasıl yapacağımızı anlatmaya başlayalım. Evet, kuzu inciklerimizi fırına atmadan önce burada çelik tavamızda biraz sarımsak, kekik, biberiye ile tuzla yağlayıp dışını mühürleyeceğiz. Fırına almadan önce mühürleme işlemimizi yapmak için hemen tavamızın altını yakıyorum. Önce her zaman olduğu gibi etimizin dışını yağlayıp tuzluyoruz bolca. Burada biraz daha aromalandırmak için tane karabiber, karabiberimize de çeşnilendiriyorum. Etlerimizi ısınan tavamızda mühürlemek için işlemlere başlıyoruz. Hemen biraz sarımsak, birkaç diş sarımsak, taze biberiye. Tavamızda taze kekik, biraz da sarımsaklarla beraber etlerimizi mühürledik. Şimdi kuzu inciklerimizi pişirme fırın tepsimizin içine alacağım. Sebzelerimi yavaş yavaş katman katman doğrayarak çok ufaltmadan yerleştireceğim. Güzel bir sos hazırlayacağım ve pişmesi için fırına vereceğim.
Şimdi sıra geldi sebzelerimize. Sebzelerimizi size hafifçe hemen anlatayım. Çok ufak ufak doğramayacağız. Çünkü fırında kuzu inciklerimiz yaklaşık 2-2,5 saat kalacağı için çok ufak doğrarsanız püre olurlar. Bu yüzden iri iri kerevizin sapı, yeşillerini de kullanacağız. Patates, domateslerimiz var, havuç, soğan ve üzerine portakalın kabuklarını rendeleyeceğiz ve dilim dilim portakalları da içine bırakacağız. Etrafına da mantarlarla süsleyeceğiz. Şimdi sebzelerimizi yavaş yavaş katman katman doğruyoruz. Kereviz köklerinden doğradığım parçalarımı içine yerleştirdim. Patatesime geçiyorum. Dikkat ettiyseniz daha sert sebzeleri daha büyük büyük bıraktım. Havuçlarım içerisine yerleştiriyorum. Sıra geldi soğanlarıma. Evet, kuzu inciklerimizi mühürledik. Fırın tepsimize koyduk. Sebzelerimizi de renklendirdik. Yani gerçekten bir sanat eseri gibi, bir tablo gibi rengarenk bir fırın tepsisi var önümde. Şimdi sıra geldi son dokunuşumuza, yani sosumuza. Sosumuzu hazırlayacağız, içine dökeceğiz, yağlı kağıdımıza sarıp fırına vereceğiz. Sosumuz çok önemli. Sosun içerisinde ne kullanacağız? Domates salçası, kuzu ilikli kemik suyu, tuz, hafif karabiber, biraz pul biber ve çok azıcık da safran atacağım. Bu hepsini içerisinde pişerken hem kurumasını engelleyecek hem buharla beraber bütün baharatlar yemeğimizi güzelce çeşnilendirecek ve muhteşem bir tada ulaşacağız. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlıyorum. Bir yemek kaşığından biraz fazla domates salçası, kuzu ilikli kemik suyu 2 kepçe atıyorum ve salçayı içinde açıyorum. Kemik suyuyla açtığımız salçamızın içine biraz tatlı pul biber, damak tadınıza göre acı da atabilirsiniz. Hafif öğütülmüş karabiber, tuz Bilye kekik ve çok az bir tutam kadar safran. Tekrardan çırpıyoruz. Evet, sosumuzu fırın tepsimizin üzerinde gezdirerekten yediriyoruz. Evet, sosumuzu da verdikten sonra yemeğimiz için yapacaklarımız sadece son dokunuşumuz. Güzelce yağlı kağıtla sarıp 180 derecedeki fırınımıza atmak ve 2 saat boyunca pişmesini beklemek. 2 saat sonunda hafif bir kontrol edeceğiz. Eğer etimiz kemiklerinden ayrılıyorsa yemeğimiz pişmiştir. Biz şimdi yağlı kağıdımıza sarıyoruz ve fırınımıza atıyoruz. Evet, kuzu inciklerimizi sebzelerle beraber sosumuzu koyup fırınımıza attık. Şimdi onlar fırında pişerken biz burada İtalyan mutfağının en güzel yemeklerinden bir tanesi olan risottoyu yapacağız. Risotto hem çok basit hem de dikkat edilmesi gereken ipuçları içeren muhteşem, lezzetli, benim de çok severek yediğim bir yemeğimiz. Şimdi risottoyu yaparken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle güzel, bütün ısıyı homojen şekilde yayabilen bir çelik tavaya ihtiyacımız var. Öncelikle soğan, sarımsak ve havuçlarımızı çok ufak ufak doğrayıp zeytinyağında kavuracağız. Daha sonra risotto pirincimizi üzerine koyacağız ve hafif hafif ilik suyumuzu ilave ederek kavuracağız. Burada en önemli şeylerden bir tanesi risotto pirincinin nişastasını dışarıya çıkarabilmek. Nişastasını eğer içinde kalırsa dışarıya çıkartamazsanız risotto istediğiniz al dente kıvamında olmaz, lezzetini de kavuşmaz. Bunun için ne yapmalıyız? Bakın iyi dinleyin. Eğer ki hangi yönde kavurmaya başladıysanız pirinçleri her zaman aynı yönde kavurmanız lazım. Sağdan sola gidiyorsanız hep sağdan sola, soldan sağa gidiyorsanız hep soldan sağa doğru kavurmanıza çok önemli dikkat edeceksiniz ve içine ilave edeceğimiz ilikli kemik suyunu bir seferde boca etmeyeceğiz. Yedire yedire, yedire yedire, çektire çektire pişirerek muhteşem lezzete ulaşacağız. Evet, tavamızın altını yaktım. Zeytinyağımızı veriyoruz. Önce sebzelerimizi kavuracağız. Anlar yükseliyor. Burada dediğim gibi çelik tavanızın kalitesi çok önemli. Isıyı hemen yayabilen, her yerinde aynı ısıyı vermesi. Bunlar çok önemli detaylar. Sebzelerimizin rengini alana, hafif hafif yumuşayana havuçlar ve soğanlar kadar kavuracağız.
Evet, sebzelerim istediğim kıvama gelmiş. Şimdi sıra geldi pirincime. Risotto pirincimi bolca içine ilave ediyorum. Ve kavurma işlemlerime başlıyorum. Kavurmaya başladım. Devamlı aynı yönde çevireceğim. Çünkü risotto pirincimin içindeki nişastayı dışarı çıkarmak benim için çok önemli. Nişastasını dışarı çıkartamadığınız zaman ne sonradan vereceğimiz parmesanı, ne sonradan ilave edeceğimiz kremamızı pirincimize yedirebiliriz. Yiyemezse de lezzetini alamaz. Öncelikle sebzelerle kuru kuru kavuruyorum. İlk ilikli kemik suyumu veriyorum. Ve hemen aynı yönde kavurmaya devam ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Karabiberim. Gördüğünüz gibi pirincim suyunu çekiyor. Tamamen kuruduğunu anladığım anda ikinci ilavemi yapacağım. Ve bunu pirincimiz istediğimiz kıvama gelene kadar yavaş yavaş yapacağız. Tekrar ediyorum, pirinçleri hangi yönde başladıysanız hep aynı yönde çevirmeyi sakın unutmayın. Ve tuz oranını da sonuna doğru parmesan ekleyeceğimiz için ona göre ayarlamayı da unutmayacağız. Eğer tuzumuzu çok verirsek parmesan da yoğun kıvamda ve tuzlu bir peynir olduğu için yemeğimiz tuzlu olabilir. Evet, şimdi tekrardan ilavemize geçiyoruz. Sıra geldi dağ mantarlarımıza. Dağ mantarlarını iri iri sevdiğim için çok fazla küçültmeden risottomun içine atıyorum. Evet, risottom istediğim kıvama geldi. Son dokunuşunu yapıyor muyum? Hayır. Son dokunuşunda neyim kaldı? Krema ve parmesanım. Onu niye yapmıyorum? Çünkü risotto öyle bir yemek ki tabağa koyduğunuz anda yenmeye başlanması lazım. Yani yapıp bekletip daha sonra servis edecek bir yemek değil. Dolayısıyla fırından kuzu inciklerimizi alacağız. Tabaklamamızı hazırlayacağız ve o sırada kreması ve parmesanını vererek son dokunuşu yapacağız ve tabağımıza koyup afiyetle yemeye başlayacağız. Bunu unutmuyoruz. Risottomuzu her zaman kremasını ve parmesanını son 2-3 dakika içerisinde verip hazırlayıp tabağa koyacağız.
Mis gibi kokuyor. Kuzu inciklerimiz fırından çıktı. Şimdi risottomun son anını yapıyorum. Kremamı veriyorum. Altını hafif açarak. Ve parmesanımı da ilave ediyorum. Evet, risottomuz hazır. Kuzu inciğimiz fırın sebzelerimizle beraber hazır. Şimdi güzelce tabağımızı hazırlayacağız. Tabağımızın altına risottomuzu seriyorum. Dağ mantarlı risottomu. Üzerine parmesanımı da döküyorum. Evet, risottomuzu yaptık. Kuzu inciğimizi sebzelerimize fırınladık ve muhteşem tabağımızı hazırladık. Dağ mantarlı risottomuz, üstünde kuzu inciğimiz. Şöyle size şunu göstermek istiyorum. Kuzu incik kemiklerinden lime lime ayrılıyor. Şimdi sizler de evinizde bu lezzeti yapıp benim gibi afiyetle tadına bakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Afiyet olsun.